Minecraft'tan korkuyor musunuz? Ya da şöyle sorayım. Minecraft'tan hiç korktunuz mu? Minecraft'ı biliyorsanız bin bir türlü efsanelerin olduğunu da bilirsiniz. Bugün ise yüz gün maceramızı bir efsane musallat oldu. Bu efsane tek başına gelmedi. Yanında başka efsaneleri de getirdi. Biz ise bu lanetli dünyada yüz gün hayatta kalmaya çalışacağız. Eğer bu serinin veya bu tarz videoların devamını gelmesini isterseniz bunu bana like atarak ve abone olarak gösterebilirsin. Eğer modu isterseniz bu serinin en çok like alan video serisi olursa sizinle paylaşacağım. Ayrıca Discord sunucuma gelerek her videomdaki modları ve eklentileri paylaştığım bir bölüm var. Oradan da indirebilirsiniz. Bugün Herobrine'ın olduğu bir dünyada yüz gün hayatta kalmaya çalışacağım ama yüz gün biraz uzun olacağından dolayı e, bir tık zorlanacağım, evet bir tık zorlanacağım. Evet, e, bu dünya tek oyunculu değil mi? Bir yapı keşfettim ve lav buna sebep olamaz diye şöyle bir yapı var. Burası Herobrine biyomu diyorlar ve ben de burada doğdum direkt. Biraz korkunç. Bu video kanalına en çok like alan videosu yaparsanız e, bu mod pack'i size yayınlayacağım. Nasıl kurulduğunu yayınlayacağım. Her şeyini göstereceğim. Şu gelişimler dahil her şeyi göstereceğim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın ki sizinle de paylaşayım böyle şeyleri. Çünkü ben bunu istemedikçe kimse yapmıyor ve ben sap gibi ortada kalıyorum. Bu yüzden her videoda bundan sonra like isteyeceğim ve ona göre modpack paylaşacağım. Şuradan hemen taş eşyalara geçeceğim. Ve bir yirmi birde oynadığım için de Allah belanı vermesin. Bu ne lan? Her yerde cır cır böceği var, ötüyorlar, kafamın içini sikip attılar. Dur lan. Ben açım, dur. Dur. Dur yapma. Aa, ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Ben niye oyun... Ya sik. Bu sesler ne? Çok korkunç sesler geliyor. Controlling. Buna ne yapılıyor ki? Her neyse, mağaraya inmek için çok erken bir vakit olduğunu düşündüğümden dolayı şuradan çıkmak istiyorum. İzin verin çıkmama. Arkadaşlar oyunum çöktü. Bu oyunumun neden çöktüğünü bilmiyorum. Oyun çöktü. Bu Herobrine'in böyle bir oyun o, olayı vardı diye hatırlıyorum. Oyunu çek. Ananı s- Bu sesler ne oğlum? <gasps> Sen ne alaka? Bir dakika, bu ben bunu eklediğimi hatırlamıyorum. Minecraft korku oyunudur diyordum ya size hep. Bu sefer gerçekten korku oyunu. Ananı, bu ne lan? Oh shit. Oh shit. O neydi? Herobrine'in bir olayı değildir umarım o. Ağzına sıçayım. Ne olur sabah olsun. Oh. Her an arkamdan biri. Gece olmasından çok korkuyorum. Çünkü gece en savunmasız olduğum şey. Hem yaratıklar çok fazla. Merhaba Ele'ler. Hayır, hayır. Ele'yi niye vurdun? Mü? Tamam, çok güzel, çok güzel.
Aa, göt girdi. Bir de tek başıma olduğum için de şu an çok korkuyorum. Çünkü normalde bu videoda yanımda biri olması gerekiyordu ya. Mı, mı, mı. Oh. Ölmedin lan. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Yine şurada bir bokluk olmuş ama şöyle güzelinden bir kalkan yapayım baştan. Çünkü kalkan, kankal, kalkan her şeydir. Bir de bir tane kask yapsam işimi görür. Şu an birinci günü geçirdim ben. Aynen. Birinci gün geçildi. Aa köy. Ey. Hoş gibi ki terk edilmiş köy mü buldum ya? Ya ben aa kafayı yiyeceğim. Bula bula gerçekten bu köyü mü buldum ben ya? Gerçekten insanlıktan yoksun bir yerdim, evet bakın. Oha oğlum, bayağı zombi köylü lan bunlar. Bir eğer çıksaydı tadından yenmezdi be. Ne yapıyorsunuz? Ee, bu köye adam ederim ben. O yüzden bütün köylülere oturtma kararı aldım. Oh shit. Dur. Lütfen dur. Lütfen dur, size iki saniye bir şey yapacağım. Lütfen vurma. Tamam. İki tanesi cepte. Tamam. Sen de şöyle gelirsen çok memnun olurum. Tamam. Aferin size. Elde var dört köylü. Tam burası iyi gibi. Ne oluyor? Aa! Lan what the fuck? Heh. Tamam. Burası şu anlık benim minik kuruluşumun ilk adımları. O ne? Bu ağaç niye kırık? O! <laughs> Bunu yaptığımı hatırlamıyorum. Herobrine gel. Herobrine beni gondikleyecek galiba. Arkamı da sürekli kontrol etmem lazım yoksa. Yine oyunum çöktü. Ne yapıyorsun? Sizden çok fazla var ya. Neden öyle? Şimdi direkt şurayı tek geçeceğim çünkü hani benim bir biyom bulmam lazım. O zamana kadar ikinci gün. Ah! Aa, yeni bir köy. Umarım bu köy de diğer köy gibi bir tarafları yememiştir. Merhaba köylüler. Buraya nasıl ekebildiniz bu tohumları sorabilir miyim? Abi çok mistik şeyler var burada. Aa, demir golem. Lütfen gel buraya. Sana kıydığım için özür dilerim ama. Umarım benden intikam almaya gelmezsin sen de. Ve evet, bir piramit daha mı? Yok, piramit değil ki bu. Biraz değişik bir yapı. Bal kabağı da alayım, ne olur ne olmaz. Lazım oluyor bu tür şeyler bazen. Sizi burada öldürmek zorundayım çünkü base'imden gayet uzaktasınız ve hayatta kalmanız için hiçbir sebep yok. Belki ruhunuz olduğunuz için, ruhunuz olduğu için bazı hayvanseverler bana saldırabilir. Kelimelerimi düşünerek alıyorum çünkü her an linçlenebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum gelecekte.
Solumdan bir hafif iğrenç bir rüzgar geliyor. Lütfen gelmesin. Rahatsız ediyor çünkü. Runelf çöllerde, kırlarda yürüyor idi. Çok fazla ıssız yer gel- gezmişti. Ama ne hikmet olduysa bomboş bir... Bu ne oğlum? Ya sol kulağımdan öyle bir rüzgar geliyor ki. Merhaba. İyi günler. Neredeyim acaba? Hiçbir yerdeyim. Şuradan bir mineshaft'e bağlanabilir miyim artık lütfen? Nereye geldim gerçekten ya? Mağaradan çok korkunç sesler geliyor ya. Ben mağaralara inmek istemiyorum. Bu ne lan? Oha. Mezarlık buldum ve hiç... Oha. Buna bulaştığım için bir ruh bana bulaşmayacak değil mi? Çünkü bulaşırsa korkarım. Ee, ben şey yapayım. Ee, geri koyayım. Lütfen. Lütfen geri koyayım. Tamam mı? Ben, ben sizi görmedim. Siz beni görmediniz. Görüşürüz. Hatta al ruh fenerini de buraya bırakıyorum. Tamam mı? Ben ben dokunmadım buraya. Ben yokum. Siz beni görmezden gelin. Siz yolunuza ben yoluma. İyi günler, saygılar, sevgiler. Adamı da çöle koymuşlar ya mezarlığını. Neyse iyi demir çıktı içinden. Ben niye çöldeyim? Oo, tamam şurada ametist mağarası var. Burası da ne kadar derinmiş ya. Merhaba. Şu an ben şey yapabiliyorum galiba. Yes. Neyse ben gidiyorum buradan. Görüşürüz. Bak olduğu gibi bırakıyorum Herobrine, bana bulaşma lütfen. Ben bu dünyanın bir sakiniyim. Olduğu gibi bıraktım. Lütfen bana bulaşmayın. Demir falan yok mu ya? Şu demir vardı şurada. Ben buradan çıkmanın yolunu bulmam lazım. Ya da ben en iyisi bir set yapayım ya. Şöyle güzelinden. Hop tam yetti. Aynen full set demir oldum. Buralardan yine demir toplayacağım çünkü ileride demir malzemelere daha çok ihtiyacım olacağından dolayı. Çok yankılı bir bas bir ses veriyor ya, o beni geriyor. Normalde mağaralarda hiç gerilmem girdiğimde ama bu mod pack, ben ne yaptıysam kendi eserimden korkmaya başladım. He, yankı sesi falan çok iyi de gece oldu. Hadi bakalım uyuyalım. Kaçıncı gündeyim? Üçüncü gün. Aa, jungle çok iyi. Çünkü bambu olması lazım. Bambuyu da aldıktan sonra benim için her şey tıkırında. Oo, güzel bir hasar aldım. Bin yıllık konuşulacak bir parkur yapıyorum. Uf. Aa. Gel buraya. Gel buraya. Kevin'i çarmılıyım diye bir şey de aldım ya. Oo, başladık mı? Vallahi hiçbir zararım yok. Lütfen bana bulaşma. Senin bu biyomunu ben bulmak istemiyorum ya. İzliyor mu? Baltam da kırıldı, süper. Baltasız hareket bile etmem. Ben bunu yapıyordum ya. İzleyin, yapacağım şimdi. Kalkan var o yüzden. Bakın şimdi izleyin.
İzlemeyin, boş verin ya. Evet arkadaşlar, sonunda birini bulduk ve buraya götümü kondiklemeden önce onda korkmama gerek kalmıyor. Tam da videodaydım şu an.
Senin amına koyayım.
<laughs> Neyse gel gel oğlum, çok güzel yerleşecek yer buldum ben bak.
<laughs>
Çok güzel değil mi? Bak buraya geliriz öyle.
Tamam.
Ananı. Ah salaklar. <laughs> Aa. Bu arada bu yaratıklı şeylerden de korkmamız gerekiyor çünkü ben birbirlerini öldürdüler lan, gördün mü? Ve dördüncü güne geldim Emre.
Şey Biz siz dördüncü güne nasıl geliyorsun sen?
Gelmem lazımdı çünkü sizin gelmeniz uzun sürerdi. Aa dur, sana yatak yapalım.
Evet, yatak.
Yünüm de tam yeterli kadar var ha. Ne? Bu sadece ne? Ben kabus mu gördüm? Ben kabus görmüşüm. Ben nasıl kabus gördüm ya?
Bambuların yanına gel. Bambuların yanına gel. Ananı satayım. İşarete bak. Gel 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 gel. Benim açıma gel ama bak, tamam mı? Ağacın yanına.
Oh shit. Hayır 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 hayır.
Bu sana bir... Hayır.
Hayır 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 Emre, hayır hayır. <laughs> O ağaca ne yapıyorsan yapma, bana sakın gösterme.
Oğlum şimdi ben bu ağacı kesiyorum diye bana musallat olmasın Herobrine.
Ha evet, senin <laughs> hikaye kanka Hitler musallat olacak sana şimdi. Ve gece olmuş, gel.
Koy yatakları.
Yattım.
Hmm, bir sürü achievement gelmiş. Aa, lav, lav havuzu buldum. Nether'a gidebiliriz. Herobrine'ın şeyinde değiliz umarım biyomunda.
Değiliz oğlum. Runen biyomunda hiç şey olmuyor. Ağaç şey, yuka, şeyleri yok abi. Konuşamıyorum.
Ağaç yaprakları mı? Ben bir kere oğlum avlu olduğunda oradaydım ben.
Evet evet var. Bir sürü var dünyada.
Orada durmadık iyi ki.
İyi ki. Bana huş odunu da lazım Emre ya.
Toplarız.
Güzel olacak ama be. Biz normalde arkadaşlar bu arada neredeyse elli güne gelmiştik.
Teknik aksantılardan dolayı tekrar baştan başlamak zorunda kaldık.
Çünkü Herobrine modu çalışmadı.
Evet, çalışmadı.
Çok sinirliydi Emre o zaman.
Hmm.
Ne yapsa hep laf ediyordu ya. Gidiyor e, şey topluyor, ağaç topla diyordum. İstemeye istemeye yapıyordu. Şu an isteyerek yapıyor ama.
Dur bakalım bir dakika, statü yapacağım, evet. Sonra neden?
Statü yapma. Saldırır.
Minik statü.
Saldırıyor mu? Şaka yapıyorum, bilmiyorum ki ne işe yaradığını.
Tamam yap. Hadi bak o zaman deneyelim. Bizi korusun diye melek koyacağım. Arda.
He.
Gel bak, kapının girişine ne koydum. Lan.
Ananı, oyun kapandı. Evet arkadaşlar, birkaç tane teknik <laughs> aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Emre sağ olsun. Bir daha olmasın ama.
Minik statü hala duruyor.
Elinde mi?
Ha, elimde değil.
Nerede?
Hala yapım aşağı, yani E'ye bastığımda yapılabilir gibi gösteriyor.
Yapma ama. Ama yaparsan batarız yine.
Ee, ben bir şey yapacağım.
Yapma.
Şey yapacağım, tabut yapacağım.
Yapma. Koyma bir şey, yapma bak. Yapma. Yapma.
<laughs> Oryantik ortam yapmış çocuk kendine ya.
Onu imha et. Çok güzel değil mi?
E- erotik ortam.
Orayı kime atacağımı biliyor musun?
Ben seni atacağım.
Ya sana mı laf atacaktım ya? Eşek atacaktım oraya.
Ev yine bana sövmüş oluyorsun.
<laughs> Kabul ediyor yani eşek olduğunu.
Sen sinirimi çok bozmaya başladın. Seni eşekler cennetine gönderiyorum.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım. Kendine laf soktun gerizekalı. Emre on günde bir uyumayacağız, tamam mı?
on günde bir uyum. Neden?
Çünkü o zaman bütün olay kaçıyor. Çünkü her şey akşam yaşanıyor. Şey atsana bana demiri.
Ne? Ne yapacaksın lan bir demirle?
Çakmak.
Of,
Ve nihai amacıma ulaştım Emre, evi yakacağım.
evimi yakacaksın.
<laughs> Şaka bak ya. Only. <laughs> Emre.
Aa.
Bir şey girdi içime. Ben biraz dışarıda dolaşacağım bu sefer.
Dolaş. Biraz gereken bir şeyler getirirsin artık.
Mantar gördüm. Oha mantara bak lan. Minecraft'ta hiç böyle mantar görmedim, mantar ağacı. Mum buldum, beyaz mum. Burada bir şey mi var lan? Aa, oha.
Ne?
Şey mezarmış bura.
Bildiğimiz mezar. Mezar mı mezarlık mı?
Mezar. Ne metalden içinden kaybolma laneti, demir miğfer, patlama koruması bir, demir zırh. Ve devasa bir mantar şeklinde.
<laughs>
Ne oldu lan? Aa, Akasya şeyi buldum, köyü. Aa, şurada da bir köy. Oha lan. Akasya köyüyle burada öyle bir konumda ki şu an. Sağ tarafında Akasya köyü var, sol tarafında Meşe köyü var. Ve onun hemen arka tarafında da şey var. Ee, portal var.
Hayır, ben seninle uğraşıyorum.
Portalın hemen arka tarafında da batık gemi var. What? What? Aha. Oh. Ah. Oh.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ah! Şerefsiz yürüdü kaçtı lan. Oha, zombi ağaçta spawn olmuş. Şurada kitap varsa alayım. Oh çok iyi ya. Ne kadar? on iki tane.
Neyse.
Aa!
Oğlum iyi misin?
Oo, ben buraya girmeli miyim ya? Hadi girdim ya. Ama şu ambiyans sesini verme bana işte ya. Allah'ım bunun kadar gerici bir ambiyans sesi duymadım ben hayatımda. Abi ambiyans sesi her şey ya. Ananı avradını.
Aa,
Üfle! Benden korktun değil mi?
evet. Oğlum korktum, öttürme şunu ya.
<laughs> Kemik alıp T P'lenebilir misin?
Köpek buldum, yaşasın.
Evet, hem de bir sürü. Oğlum kurtlar burada, ha burada. Bana da atsana kemik. Versen, atsana bana.
Evet.
Lan!
Ne yapıyorsun?
Bana atsana kemik.
Al.
Oğlum sen niye evcilleşiyorsun? Lan hayır.
Bu da
Oğlum yuh. Bu da sana sinirlendi ya. Ya. Otizmli köpek. Bence ne yapalım biliyor musun? İkimiz de kaldıralım, koşmaya başlayalım eve. Ev şu tarafta. Tamam, üç, iki, bir.
Ha?
Kaç kaç. Birbirlerine doluyorlar değil mi yani? Aa! Üstüme atladı.
Ha, biz birbirimize niye vurduk ya?
Umarım önüme T P'lenip seni kesmez. Bu köpek senin mi benim mi belli değil ki. Tamam ben eve geldim.
Heh, aferin yavrum, otur.
Onun sakin olmasını söyle.
Hop.
Ah! Aa evet evet böyle bir olay vardı. Nasıl yaptın lan?
Çifte bastım, sağ tıkladım.
Bu yine örülüyor.
Ah lan duvarın içine girdi.
Herobrine.
Ah lan Emre sana bakıyor.
Hayır hayır. A-
Evet, en son kaçıncı günde kalmışız? on üçüncü günde. Çünkü aslında bir gün fazladan geldi çünkü ben e, uyudum hemen sen yokken.
Evet.
O yüzden ve bayağı bir mod ekledik aslında, mesela şöyle animasyonlar var. Mesela Emre üç boyutlu şu an.
Evet. Evet, Runelf de üç boyutlu arkadaşlar.
Evet. Ama sen çok çirkin duruyorsun lan böyle. Yani şöyle animasyonlar var gördüğünüz gibi. Bence çok tatlı oldu oyun. Ve daha da göstermediğimiz aslında bir sürü yemek modu ekledik.
Bence de çok tatlı oldu.
Sonra
Bir sürü silahlar milahlar her şeyi ekledik.
evet, burada zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Onları koy ya sen. Oha. Oha. Emre pelerinim var.
Aa ana ne güzel. Bir şey diyeyim mi? O kaskı acilen yapmamız lazım.
Oha Emre harbi kahraman gibi duruyorum lan şu an.
Ana lan odundan armor yapabiliyormuşuz.
<laughs>
Ciddiyim. Gördüm Sevin. Lan
Ne oldu?
sen mi öttürdün o kornayı?
Evet.
Ya korktum. Ne sandım.
Aa Emre.
Ah.
Soğan buldum.
Ne? Soğan mı?
Soğan. Aa! Sana soğan buldum Emre. Gerekirse soğan ekmek yeriz.
Vay.
<laughs> Bizden vazgeçmeyiz. Atları keseyim mi deri için? Atlar üzgünüm. Ya da kes.
İki tane.
Aa senin gibi Herobrine'ın var ya ben. Aa bir köy daha buldum lan. Ona lan öyle. İlk defa yap bir değişik bir yapı gördüm. İlk defa böyle bir yapı görüyorum lan. Ben böyle bir yapı görmedim hiç.
Ya oğlum bu yüncü ya.
Bu ne lan?
Flama bile al al.
Alayım mı bunu?
Flama milama desenlerini onu yapıyorsun. Onlar yapıyorsun.
Hah. Oha ikisini öldürdüm lan. Herobrine gece gece hiç çıkmamam lazım senin. Hop iskeletler de buldum. Oğlum çok güzel bir şey dövüşülüyor lan. Gerçekçi baya.
Hmm,
Aa havuç buldum Emre.
ne güzel.
Of. Aa yayı düştü lan. Birisi beni takip mi ediyor?
Ha on gün hayatta kalınca veriyormuş.
Ha, on günü geçtik biz, on dördüncü gün oldu. O ne lan? Ha mantar. Güzelinde mezarımız var burada. Sadakat iki zırh şey büyü. Ananı! Oh! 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 Oh!
Ah, ah.
Jump scare attı bu arada. Bak jump scare yedi oğlum. Jump scare yedim bildiğin. Oo! Deli hasar yedim ha. Ne hasar yiyince ben daha fazla vuruyordum değil mi baltayla?
Evet.
Lan şeye tek attım lan. Herobrine senin ağzına sıçarım, gelme bir daha öyle.
Oğlum sandıklar doluyor.
Lan! Bu ne oğlum, çok geliyor lan bu.
Buyur.
Oha. Bu ne lan böyle? Oha. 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 Oha Emre.
Bir dakika.
Oğlum animasyonlar da şey. Albert yok ya. Emre arkana bak.
<laughs>
Orası senin mezarın. Bir şey gösterecektim sana. Bak.
Ama buraya bu buraya olmaz ki.
İşte bu örnek sadece.
Adam nasıl duracak çok merak ediyorum.
Oh my god.
E- Emre ben ne oldum böyle?
Viking. Viking.
Oo! Oo!
Sen şu an üç blok, silah üç blok genişliğinde.
Oo! O!
Aa, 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 çok vuruyorsun.
Kaç vurdum?
O altı kalbimi götürdün.
Oo! Ben bundan birilerinin üstünde denemem lazım. Oğlum ben çok havalı bir şey oldum lan. Domuz. İlk dövüşeceğim canlı sensin. Ah! Emre Herobrine koşuyor. Bak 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 gitti.
Aa, aa, koştu gitti.
Gördün mü?
Evet.
Gel buraya.
Gel buraya.
Çok güçlüyüz artık.
Ve korktu kaçtı.
Çok paytak paytak giriyor ya bir de. O ses neydi lan?
Meşale al eline.
He, bir tane atsana. Aa!
Ah lan ne oldu?
Herobrine geldi yanına. <laughs> Emre çok korkunç bu oyun ya.
Öyle mi?
Ağlayan melekler mağarada da var bir de.
Oğlum zoom yapamıyorum ya. Zoom yapsam neler ne olmuş.
Bende dürbün var. Ah!
Ah! Oğlum melek düştü, melek düştü.
Evet evet. Allah. Ah. Emre bu kırılmıyor bu. Emre bu kırılmıyor. Buna hasar veremiyoruz. Geri dön. Emre dur, ona bak dur.
Bak
Ona sen bak. Tamam mı? Şeyle deneyeceğim. Demir kazmayla kazmayı deneyeceğim.
Allah kahretmesin. Yine attı oyundan beni.
Ya Emre niye bakmayı kestin? Ve bugünlük bu kadar. Biliyorum kısa gelmiş olabilir. Bu ses kaydını altıncıya alıyorum. Çünkü edit programı bilgisayarım kötü olduğundan şakasız on yedinciye çekiyor. Ve sadece edit programı da çekmiyor. Aynı zamanda bilgisayarım da çöküyor. Her neyse, haftaya pazar günü serinin devamı gelecek. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.